Dijital halk sağlığı, kısaca DHS, önümüzde gerçekten de devasa bir fırsat olarak duruyor. Ama uzmanların da dediği gibi bu alan son derece umut verici olsa da daha yolun çok başında. Bu da demek oluyor ki dikkatle yönetmemiz gereken ciddi riskler de masada.
O zaman asıl soru şu: bu teknolojiyi herkesin iyiliği için nasıl şekillendirebiliriz? Dijital sağlık geleceğimizi en doğru şekilde nasıl inşa ederiz? Hadi gelin bu sorunun yanıtlarını birlikte arayalım.
İlk durağımız dijital sağlığın kalbi, yani en temel bileşeni, bizim verilerimiz. İşte hem en büyük umudun hem de en büyük endişenin kaynağı tam olarak burası.
Düşünsenize, akıllı saatimizden ya da telefonumuzdaki o basit uygulamalardan toplanan verilerin potansiyeli gerçekten inanılmaz. Bireysel olarak baktığımızda bize özel tedavilerin geliştirilmesini sağlayabilir. Toplum olarak baktığımızda ise salgın hastalıkları daha ortaya çıkmadan tespit etmemize bile yardımcı olabilir.
Ama işte tam bu noktada işler biraz karmaşıklaşıyor.